Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Ermenilere bir tokat da Amerika Birleşik Devletleri'nden. Değerli izleyenler, A B D'li tarihçi Profesör Doktor Justin McCarthy, New York merkezli Türk-Amerikan Güvenlik Vakfı'na konuştu. Ermeniler soykırım iddialarını Türklerin kolunu bükmek için kullanıyor diyen McCarthy, Osmanlı Devleti'nin Ermenileri yok etmeye çalıştığına yönelik hiçbir tarihsel kanıt bulunmuyor. Tam aksine bin dokuz yüz on beş olaylarının olduğu dönemde Doğu Anadolu, Kilikya ve Transkafkasya'da muazzam bir Türk ve Kürt nüfusu öldü ifadelerini kullandı. Tarihsel olaylara tek taraflı yaklaşılmaması gerektiğini belirten Profesör McCarthy şöyle konuştu. O dönemde ölen Türklerin sayısının üç milyonu aştığı ve ölen Ermeni sayısının yaklaşık altı yüz bin civarında olduğunu görüyoruz. Her iki taraftaki nüfusun yaklaşık yüzde kırkının öldüğü ortaya çıkıyor. Burada sorun şu ki sadece bir grubun ölülerini saydığınızda, yani sadece ölen Ermenileri saydığınızda bu bir soykırım gibi görünüyor. Ama herkesin ölenlerini bir arada saydığınızda tüm tarafların birbirini öldürdüğü korkunç bir savaş gibi görünüyor. Ve temelde araştırmamın geldiği nokta bu. Osmanlı sivil halka tehdit oluşturabilecek bölgede yaşayan Ermenileri korumak için tehcir etti. Anadolu'da birçok şehirde ve Anadolu'nun taşra bölgelerinde kalan Ermeniler de vardı. Onlar orada kaldılar çünkü Osmanlılar onları kendilerine tehdit olarak görmedi. Osmanlı'nın tehcir ettiği insanlar, Osmanlı'nın verdiği savaşa ve sivil halka tehdit oluşturabilecek bölgelerde yaşayanlardı.